Hepinize merhaba arkadaşlar. Two Cousin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere exxen nokta com'a nasıl üye olunur ve yedi gün ücretsiz nasıl izlenir onu öğreteceğim. O zaman hiç zaman kaybetmeden isterseniz videomuza başlayalım. İlk önce w w w nokta exxen nokta com'a giriyorsunuz. Açıklama kısmında bunun linkini size vereceğim. Giriyoruz arkadaşlar. Sonra alta gelip yedi gün ücretsiz izle e, diye bir yer var. Onun üstünde ad, soyad ve posta var. Oraları giriyoruz arkadaşlar. Ben şimdi oraları gireceğim. E, oralara girdikten sonra böyle bir sayfa önünüze çıkıyor arkadaşlar. Sonra şurada da şifre diye bir yer var. Oraya şifrenizi giriyorsunuz. E, sonra da telefon numarası zorunlu değil. Ve şurayı tıklıyorsunuz arkadaşlar, her ikisini de. Bu ikisini tıkladıktan sonra devam ediyorsunuz. Ben şifremi girip devam edeceğim şimdi. Devam ettikten sonra arkadaşlar, e, sonra son sayfa olan abonelik karşınıza çıkacak arkadaşlar. Burada da reklamlı olan, e, reklamlı reklamlı izlemek istiyorsanız dokuz lira, eğer ki reklamsız izlemek istiyorsanız da yirmi liradır arkadaşlar. Siz bütçenize uygun olanı seçersiniz. E, mesela biz reklamlı olanı seçelim, on liralık abone ol diyelim. Sonra burada böyle bir şey karşınıza çıkacak. Burada kartınızın ismini, kart numarasını, son kullanma tarihini ve güvenlik kodunu giriyorsunuz. Ee, buradan buradan sonra e, on, e, abone olacaksınız arkadaşlar. Onay, onayla ve abone ola tıklayıp abone olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve bize abone olmayı unutmayın.